İkinci sorumuz, Türkiye'nin dağlarıyla ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir demiş. En yüksek zirve kıvrımlı yapıdadır demiş. Türkiye'nin en yüksek noktası Ağrı'da 5137 metre yükseltiye sahip. Kıvrımlı yapıda mı? Hayır. Volkanik yapıda, yani volkanizma ile oluşmuş. Bu doğru seçenek değil. <clears throat> Oluşum bakımından kırıklı yapılar daha yaygındır. Tabii ki hayır. Oluşum bakımından en yaygın olan dağ grubu kıvrımlı dağlar. Volkanik yapıdakiler daha çok doğuda yer almaktadır. Türkiye'yi doğu batı şeklinde ayırırsanız genel itibariyle Doğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesi doğusunda yer aldığını gösterir. Dolayısıyla daha çok doğuda yer almaktadır. Bu doğru bir seçenek. Tümünün uzanış doğrultuları aynıdır demiş. Tabii ki tümünün uzanış doğrultuları aynı değil. Türkiye'de dağlar genelde doğu batı yönünde uzanır. Ama Nur Dağları için siz aynı şeyi söyleyemezsiniz. Menteşe Dağları için de aynı şeyi söyleyemezsiniz. Dolayısıyla tümün uzanış doğrultuları aynı değil. Yalnız 3 olacak cevap. B seçeneği bu sorumuzda doğru cevabımızı oluşturacak.